Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Ee, bugün bu videoda Star Wars Jedi Knight iki oyununu tanıtacağım size. Oyun e, iki bin üç yapım bir oyun, çok güzel bir oyun. Bunun, e, bu oyunun yani hikayeli modu var, e, single player, ama ben hikayeli modunu e, oynamayacağım bugün. E, multiplayer modunu oynatacağım, size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir sürü map var. E, bir sürü map açabiliyoruz buradan. Bütün maplerden hani oynayabiliyoruz. Bakayım aşağı kadar geleyim. Bir map de şurada varmış. Aynen, bir sürü map'i var bunun. E, kendin botlar oluşturup botlarla oynayabiliyorsun. Ayrıyetten e, join server deyip buradan yeni server isteyip farklı serverlere girip oynayabilirsin. Mesela hemen girelim e, tanıtmak amacıyla size. E, az sonra size hikayemi de anlatacağım. E, <clears throat> sadece oyunu hem diyorum ki oynarken göstereyim. Şurada mesela bir dört kişilik server varmış, yüz otuz üç ping. Hemen buna girelim şöyle. Ee, oyun çok güzel bir oyun. Biz şöyle padawan olalım. Normal Jedi. Ee, join diyelim. Katıldık. Şimdi bu oyun ee, gerçekten iyi bir oyun. Ee, iki bin iki yapım bir oyun bu normalde. Şöyle ee, tabi o zamanın oyunlarına göre bayağı iyi. Çünkü vurdulu kaçtılı hani e, Jedi kılıçlı oyun o zaman yok. E, tabi biz de o zaman çocuğuz. Şu an iki bin yirmi iki yılındayız. Haliyle grafikler size kötü gelebiliyor olabilir. <clears throat> Şöyle canımızı alalım yerden. E, ilk önce size bir savaşma tarzımı göstereyim ben. <laughs> Luke Skywalker'ı alabiliyorum ama içinde bilmiyorum Obi-Wan Kenobi ve e, normal Anakin Skywalker'ı göremedim veya Darth Vader da yok. Tabii ben hastası olduğum için çocukluğumdan beri bu Star Wars klan savaşlarına, evet, ikisini de kestik. Her zaman severim yani. Gördüğünüz gibi kılıcımızı fırlatabiliyoruz. Çeşitli e, şimşek falan atıyorlar. Ben tabii o yetenek ayarlarını yapmadım ama şimşeğimizi atabiliyoruz. İtme çekme var. Her türlü e, özellik var. Hatta o Darth Vader'ın hani e, filmlerde de bilirsiniz. O nefes kesme, e, sıkma var ya. Onun yeteneği bile var yani. Adamın nefesini kesip adam bizi kesti. Şimşekle kesti, bizi bitirdi. Nefesimizi kesip hani e, yeteneğimizi, <laughs> basiretimizi kesebiliyor. Öyle skill'ler bile var yani. Yetenekler bile var demek istedim.
Mesela biz e, elimizde Padawan, yani normal e, yeni öğrenci Jedi e, kılıcı var. Bunu mesela şuradan player'dan e, Master, e, hani ustaların kullandığı var ya, usta Jedi'ların, hani e, Yoda bile kullanırdı yeşili. Yeşil e, takabiliyoruz. Sonra tek yeşille de bitmiyor tabii ki. Sarı var, e, Republic filmindeki e, normal asker Jedi'ların kullanabildiği sarı e, ışın kılıçları var. Tabii turuncu var. Turuncuyu kimler kullanıyor bilmiyorum. O filmde ben hiç rastlamadım, karşılaşmadım yani. E, genellikle Sith e, gördüğümüz için filmlerde gördüğünüz gibi çarpıştırma bile var yani. Hani o kadar güzel bir e, oyun e, yılına göre. Sith e, kılıcı alabiliyoruz elimize. Şu Sith olduk hemen. Şunu ben bir keseyim, devam edeceğim. Oyun gerçekten güzel. Ha, bu oyun e, ilk defa mı oynuyorum? Hayır, ilk defa oynamıyorum. O hikayeye geçmeden önce kılıçları hemen bitireyim. E, mor var biliyorsunuz, hani e, görmüşsünüzdür tekrar filmlerde Jedi'ların başkanı kullanıyordu e, mor Jedi kılıcını. Ha, mor Jedi kılıcı bile var yani. Bakın görüyorsunuz, bana <laughs> kılıç atıyor, şey yukarıdan fırlatıyor yani. Biz de onu atalım şöyle. Kılıçla bile adam öldürebiliyorum bazen. Hani adamın canı az olursa falan. Gayet iyi. Uçabiliyorsun, kaçabiliyorsun. Vurdulu kırdılı güzel bir e, Jedi oyunu. Bak görünmezdi ya, öldürdü bizi. Biz hemen e, yeşile dönelim. Ha bu arada burada bir sürü dediğim gibi karakterler seçebiliyorsunuz. Bir sürü karakter var. Adınızı girebiliyorsunuz. Buradan powers, güçlerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Gayet kapsamlı bir oyun yani. Hani e, öyle görüyorum ben. Apple diyelim. Şimdi hikayeme gelecek olursak, e, ben bilgisayarımı iki bin yedide almıştım. Daha doğrusu bana iki bin yedide hediye edilmişti. O zaman e, tabii durumlarımız kötüydü. Bilgisayar alacak e, zamanımız yoktu o zamanlar. Zamanımız derken durumumuz yoktu demek istedim. iki bin yedide bilgisayar geldi bana. Ee, tabii ben ilk önce bilgisayar geldi ama kutusuyla ilk evde duruyor. Daha açılmadı. Ben hemen gittim. Daha benim bilgisayarım aktif olmadan ta o zaman bir korsan C D C buldum ve kendime bir Batman oyunu almıştım. Batman oyunu aldım. Tabii e, internet falan da bağlanmamıştı ta o zaman.
Aldım Batman oyunumu. Neyse bir hafta sonra bilgisayarımın kutusunu açmak için servis geldi. Kutusu, kutusunu açtık, e, bilgisayarımın. E, ve bilgisayarım kuruldu. Bilgisayarı da bana çok sevdiğim bir abim hediye etmişti. Evet, ona tekrardan buradan teşekkür ediyorum. E, abi kesemedim ya. Ya kafası döndü yani karakterin. Bir kesemedim adamı. Neyse bilgisayarımı aldım ben. Ee, aldım ve alır almaz kurur, kurulur kurulmaz hemen e, Batman oyunumu yükledim ve oynamaya başladım. O zaman tabi değişik bir Batman oyunuydu. Fareyle oynanmıyordu. Sadece klavyeyle oynanıyordu. Gerçekten çok güzeldi. Ondan sonra ondan sıkıldım. Overlord diye bir oyun aldım. Overlord oyununu oynadım. İşte Örümcek Adam iki derken e, Call of Duty Modern Warfare e, dört, hani dördüncü oyunu derken onu bitireyim derken falan bayağı bir zaman geçti. Sonra karşıma bir Star Wars oyunu çıktı. Aynı bu oyun. Bundan bahsediyorum. Ama abim, bir abimiz mi verdi yoksa gidip ben korsan oyuncudan mı aldım gerçekten hatırlamıyorum. Unuttum yani. Kestik. Ee, neyse geldim. Oyunu yükledim. Ama oyun C D ile çalışıyor. Hani o zaman e, tak çalıştır var. Bazı C D'ler de o zaman yükle C D çıkart yok. C D çıkartırsan oyunu oynayamazsın. Tabi o zaman öyleydi. Neyse güzelce yükledim. Lan baktım hani vurdulu kırdılı ışın kılıçlı. Aynı filmde seyrettiğimiz bir oyun. Ama öyle tatlı geliyor, öyle tatlı geliyor ki hani bırakamıyorsun. Çünkü bunun gibi hani serbest, hani hikayeli, e, multiplayer, multiplayer olan bir oyun yok. Yok yani. Ben karşılaşmadım. Ha, Quake üç var. Quake üç oynardık. Quake üç Arena. Aynı botlarla oynayabilir ama F P S oyunuydu. Silah oyunuydu. Böyle yani vurdulu kılıçlı mılıçlı bir oyun değildi. E bir de yani ortaya efekt gelince ışın kılıcı gibi filmdeki gibi insan gerçekten hani çocuksun da o zaman cezbediyor seni. Oynayasın geliyor. Neyse oynadım oynadım iki üç hafta ya bayağı oynadım. Bırakamıyorum. Bütün oyunları saldım. Siz düşünün. Hani bilmem o zaman tabii San Andreas falan da var bilgisayarda. O zaman oyun e, bilgisayar dolu. Yüklemişim. Bayağı aylar geçmiş. Oyun e, bilgisayarlar dolu. Oyunla dolu. Neyse hani gördüm ya bu oyunu, başladım ya. Aga bırakamıyorum. Yok. Oyun o kadar tatlı güzel geliyor. iki bin üç yapım ve ben bunu iki bin yedide oynuyorum. Siz düşünün. O zamanlar tabii yine çocuğum.
Neyse oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Bayağı zevk aldım. Hani fazla da oynayamadım. Okulum falan da vardı o zamanlar. Ee, çok fazla zevkini alamadım. Neyse e, bir arkadaşım bize ödev yapmaya geldi. Oynadık falan. Oyun çok güzelmiş dedi. Ona, ona da gösterdim. Dedi ki bana verir misin dedi. Ee, verir misin derken ödünç verir misin anlamında söyledi yani. Ben tamam dedim. Sıkıntı yok dedim. Hani veririm. Oyna ama getir dedim. Çünkü dedim e, C D C ile oynanıyor. Ben bu sefer dedim oyunu açamam. O zaman da hani internet, YouTube falan yatkın, hani yaygın değil. O zaman bilmiyoruz. Hani YouTube'u, Google'u bilmem. Ha, Google'u biliyoruz da nasıl desem araştırma kısmında, internet kısmında biraz cahil kalıyordum. Bilmiyorduk. E, çocuktuk. O zamanlarda zaten yıllar e, farklıydı. Yani modernlik yoktu. Neyse çocuğa ben e, verdim oyunu. Dedim bak geri getir. Hani ben oyunsuz kalırım. Tamam dedi, gitti. İşte bir gün oldu getirmiyor. iki gün oldu. Bir de ilkokul arkadaşım. Yani bir türlü getirmedi. İki gün oldu. Üç gün oldu. Dört gün oldu. Neyse bir hafta iki hafta geçti. Dedim ki nerede? Hani getirmedin oyunu falan. Bak açamıyorum falan. <laughs> Oyunu da oynayamıyorum ha. Öyle tatlı geliyor ki öyle bakıyorum simgesine falan. Masa üstünde duruyor. Dedi ki bana çocuk. Ha dedi ya oyunu dedi evde kaybettim dedi. Evde kayboldu, oyunu arıyoruz dedi. Oyun yok dedi. A bulunca getireceğim dedi. Neyse o çocuk şu ana kadar, ha, okul bitene kadar, okul bitince de dahil, çocuk oyunu getirmedi. Bir şekilde oyunu getirmeyince ha ben e, o çocuğa hiçbir şey vermedim. Bir daha da güvenmediğim için hani verirsem getirmeyecek e, düşüncesiyle e, hiç bir daha bir şey vermedim. Ne flash bellek verdim ne oyun verdim yani. Siz düşünün. E, ölüme gelse hala da vermem. Neyse o çocuk oyunu getirmedi. Abi o iki haftalık üç haftalık oyunla ben hani aklımda kalan e, yani memorimde kalan <laughs> o resimlerle, o videolarla aklımda kalanla yetindim. Yani oyunun bir daha tadını alamadım. Oynayamadım. Bir şekilde öyle mahrum kaldım yani. Başka oyunlara sardım falan. Yıllar geçti derken unuttum. Neyse yıl iki bin yirmi iki oldu tabii haliyle. Dedim ki ben bir Star Wars filmlerine başlayayım. Hani canım çekti. Ee, YouTube'dan da videolarını falan izlemiştim öyle. Filmlerine başladım, bitirdim falan filmlerini derken. O canım de, canım oyununu çekti. Yani dedim lan oğlum Yoda gibi niye sallamayalım? Ee, hani ışın kılıçlarımızı falan niye oynamayalım dedim yani. Biz de oynayalım falan deyince öyle oyunu çekince canım Fallen Order'da sonlandırdık haliyle. Dedim multiplayer'le hani şöyle güzel eskiden olma bir oyun falan yok mu deyince aklıma bu geldi. Hani küçüklüğümde oynadığım oyun geldi. Çocukluğumda oynadım yani. Neyse Dedim Google'a yazayım. Hani ben bunu nasıl bulacağım? Bulca-, bulamayacağım biliyorum ya. İşte Star Wars e, oyunları serisi yazdım. Tak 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 P S P'de, işte bilmem PlayStation üçte, Xbox'ta veya P C'de çıkan bütün oyunları buldum. E, sıraladı bana. Hepsini aradı, arayayım, tarayayım derken bu oyunla karşılaştım. Yani bir şekilde buldum yani Google'dan. İsimlerini yaza yaza karşılaştırdım. Ha baktım bu benim küçüklüğümde oynadığım oyun. Ama nasıl şaşırıyorum, nasıl şaşırıyorum. Şu yaşıma geldim hala şaşırıyorum. Onu dedim, ana buldum falan. Ulan nasıl bir oyundu. Ah bir indirsem de oynasam, tadını alsam falan. Neyse indirdim. Baktım. <laughs> Tabii değişen bir şey yok. Değişir mi? Koskoca oyun. Girdim. Oynamaya başladım. Lan dedim. Bir anılarım canlandı. Bir anılarım canlandı. Tabii oynuyorum. Zevk de alıyorum. Dedim ben bunun videosunu çekeyim, YouTube'a atayım. Arkadaşlarım da görsün. Takipçilerim de görsün dedim. Öyle çekmeye başladım. Tabii çok zevkli oyun. Hemen şuradan bir silah değiştirelim. Mesela mor hoşuma gitti benim. Ya da sit alalım. Sit oynayalım azıcık. Dedim ee, çekeyim arkadaşlarıma videosunu falan da atayım dedim. Yani sırf bir ee, güvendim. E, birine oyunu verdim diye oyundan mahrum kaldım. Tabi oynasaydım bu zamana kadar şu anda böyle bir e, tadı tuzu alabilecek miydim? Alamayacaktım. Yine canım sıkılacaktı. Her şeyde vardır bir hikmet. Oyunu buldum. Bu sefer e, bakın ne oldu? Oynamaya başladım. Tabi o zamanki tadı yok. Şimdi o zaman bir tatlılık var. Böyle bir kıymetli, bir kıymetli. Hani istiyorsun. Çünkü şöyle grafikler, şu akış, ne bileyim şu kesme zevki falan. O zaman da hani hiçbir oyunda yok. Bir tek bunda oynuyorum yani. Sen düşün. Ha, vardır. Ben bende yok. Ben bilmiyorum. Yani çocuğum, ilk defa böyle bir oyunla karşılaştım ya, o yüzden. Öyle yani. Gerçekten sevindirdi. Oyun e, ben Türkçe yamasını e, indirdim. Zaten oyunu indirirken yanında Türkçe yaması da vardı. Şöyle ben size ayarlarını göstereyim. Tabi e, Türkçe yamasını indirdim de herhalde kurmadım. Bir şeyler yapmıştım. Daha demin çalışıyordu. Sonra oyunu tekrardan başlattım. Gitti. Buradan hani şimşek falan atıyor ya botlar. E, bu arada bunlar bot mu ya? Ben bunları normal serverda gerçek oyuncu olarak girdim ama demek ki bot serverına mı girdim ben? Ne yaptım? Siz bir e, oyuncu serverına girin, oynayamazsınız. Ben burada kesiyorum falan. Orada hiç kesemiyorsunuz. Adamlar çok e, ciddi oynuyorlar. Şurada player var. Burada güç modlarını falan ayarlıyorsun. Türkçe olsaydı daha güzel olurdu ama Türkçe yaması da var bu arada. E, bot ekleyebiliyorsun. Tabi server olduğu için ekleyemezsin. Burada e, Ne yapacağın, e, klavyede hangi tuşlara basacağını anlatıyor. Setup var. E, video modunu ayarlayabiliyorsun. Düşüklüğü şeyini, e, küçüklüğünü, e, nasıl desem, görüntü kalitesini falan ayarlayabiliyorsun. Sound var, sesi ayarlayabiliyorsun. Options falan, bir sürü ayarları var yani. Ee, daha bahsetmem ne gerekirse, işte daha demin Türkçe yamaydı, okuyabiliyordum güzelce de şimdi e, tam videoya başlayınca İngilizce oldu. Gerçekten güzel bir oyun. Ha, bunun filmdeki gibi çift taraflı tutma e, kılıçları da vardı ama ikisinde yokmuş. Hani çift taraflı adam e, önden ışın kılıcı yakıyordu, arkasında da bir ışın kılıcı yakıyordu ya. Çift taraflı e, kılıç tarzları da var bu oyunun ama ikisinde yok. Bu oyunun birincisi de var. Ben birinci videoyu da çekeceğim, atacağım size. Ee, gerçekten ya ben F P S, yani Zula, Valorant veya LoL gibi LoL tarzı oyunları ben sevemiyorum. Neden sevemiyorum? Ha, size bir katkısı olmuyor, bir yararı olmuyor. Çünkü ya abi oyun oynuyorsun yani, ne bileyim, oyunlardan bir şey öğrenebilmen lazım bence. Çocuklarımıza veya e, arkadaşlarımıza, arkadaşlarımıza derken küçük e, bireylerimize, ailedeki insanlara oyun oynatıyorsan bir şeyler öğreterek oyun oynatman lazım. Yani bunlardan bir şey öğrenmiyorsun. E, ne para kazanıyorsun, ne e-sporcu oluyorsun. Gerek yok böyle F P S, Valorant, Zula gibi oyunlara. En güzel hikaye, hikayeli modlu oyunlar. Çünkü kültürlenirsin, sana katacağı bir, e, bir şey olur, bir şey öğrenirsin veya bir şey kaparsın. Bir şekilde yani hoşuna gider. Ne bileyim vakit geçirir, ne bileyim yanında biri oturur, sıra sıra sen, e, sen ölürsün ona geçer sıra, o ölür sana geçer. Yani vakit geçer, zevk alırsın. Ama öldür, hani F P S klasik oyunlarda öldür öldür nereye kadar, aynı karakterlerle oynuyorsun, kazandığın hiçbir şey yok. Ne para kazanıyorsun, ne YouTuber olup Twitch yayıncısı olabiliyorsun. Yani hiçbir şekilde sana kattığı hiçbir faydası yok. Ha böyle bunun var mı? Bunun da yok ama tatlı vakit alıyor. Hani tatlı bir vakit geçiriyorsun. Hani ben şunu single player hikayeli modunu bile tek başıma oynarım. Neden? Yani zevkli bir oyun. Işın kılıcı var. E, filmdeki gibi oynayabiliyorsun yani. Ee, anlatacağım e, çok fazla şey yok. Normal oyunu anlattım. Başımdan geçen hikayeyi de anlattım bu arada sizlere. E, oyunuma kavuştum. Ama <laughs> tabii yıllar geçti. Bir tadı var mı? Var eskisi gibi. Fakat o oradaki o heyecan yok. Biliyor musunuz? Hani oyun gitti ya o ara. O heyecan yok yani. Sağlık olsun. Önemli değil. Ee, ben server kurabilirim bu arada. Ee, Discord'umu da videonun altına yazacağım. Discord'a gelin. İndirenler olursa oynarız. Gerçekten çok iyi vakit geçiriliyor. Hani e, beraberce oynayabiliriz. Fakat karakterlerde e, Anakin Skywalker veya Obi-Wan Kenobi veya Darth Vader, e, Darth Vader mı neydi lan? Darth Vader pardon. Darth Vader falan, e, Sith'lerin ro-, lordu yok. Veya işte Palpatine dediğimiz karakterler yok. Yabancı hani yeni nesil Luke, Luke Skywalker falan var. Onlar var yani. Bu arada fırlatarak da öldürebiliyordum ben. Demin öldürdüm. Ulan var ya o şimşeğinin. Şunu da öldüreyim de adam beni öldürdü. Neyse. Videomuz buraya kadar. Ee, hemen menüye dönelim. Oyun böyle bir oyun. Ee, kendin oynayıp oluşturup botlarla kapışabiliyorsun veya serverdan internete bağlanıp şuradan, e, gerçek oyuncularla da oynayabilirsin. Size göstermek istedim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kana-, e, videonun altına da like bırakın size zahmet. Like önemli. Yorum yazabiliyorsanız yorum yazın. Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, değişik videolarla tekrardan YouTube'da olacağım. Şu an, e, ekran kartı sorunum var. O yüzden video çekemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.